Selamlar. Bugün size bağlantınız gizli değil hatasının çözümünü göstereceğim ve bu güncel çözüm. İnternet üzerinde izlediğim belki 10 çeşit video, 10 farklı çözüm, hiçbiri de olmadı yani. İşte birisi kayıt girdisinden düzenlemeye çalışıyor, birisi sertifikayı silmeye çalışıyor ama bu hata o değil arkadaşlar. Bu DNS hatası. Google ve işte TürkNet'in, internet sağlayıcınızın yaşadığı bir problem. Bu her zaman olmuyor. Bazen düzeliyor, bazen kendisinden tekrar çıkıyor. Bunun net bir çözümü var. Ağ üzerinden, bağdaştırıcı ayarlarından IPv4 ayarı, protokol sürüm 4 yazana geliyorsunuz. DNS olarak Google DNS giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi YouTube, aynı şekilde Instagram, Facebook veya nereye giremedik, WhatsApp. Bunların hepsi şu anda çalışıyor.